Değerli hastalar, bugün de pek fazla görülmese de bilhassa çocuklarda ve ergenlerde solunum fonksiyonlarını kısıtlayan, yani restrikte eden solunum hastalıklarını ikiye ayırıyoruz biliyorsunuz. Bir obstrüktif, yani bronş yollarının daralması, iki restriktif, akciğerin gerektiği kadar e, körük yaparak hava alıp vermemesi, kısıtlanması diye ikiye ayırıyoruz. İşte obstrüktif hastalıklar belli, K O A, astım, kistik fibrozis, bronşektazi diye gidiyor. Restriktif hastalıkları ise en güzel örnek akciğerin esnekliğini e, azaltan işte interstisyel hastalıklar, akciğer sertleşmesi ve göğüs duvarı deformiteleri. Göğüs duvarımız deforme olursa nefes alıp verirken zorlanıyoruz. Mesela skolyoz da biliyorsunuz nedir? Bel kemiği eğriliğidir. Burada da genellikle restriktif tiple, yani göğüs e, gerektiği kadar iyi nefes alıp veremiyor. İyi nefes alıp veremiyor. Şimdi biz bu göğüs duvarı anomalilerinde e, belli e, birkaç hastalık var ama en sık görülen hastalığı bugün e, anlatacağım. Haftaya da ikinci sık görülen hastalığı anlatacağım. Bugün en sık görülen hastalık olan e, PECTUS EXCAVATUM, yani Türkçe'de kunduracı göğsü diye bilinen göğsün orta kısmının içeriye doğru çöktüğü e, bir hastalıktan e, bahsedeceğim. Genellikle genetik bir hastalık. E, Çocuklarda göğsün ön duvarı, sternum dediğimiz ivan tahtasının içeriye doğru çöktüğünü ve hastanın ağırlığına bağlı olarak bazen iyicene çöktüğünü görürüz. Bu genellikle tüm göğüs deformitelerinin onda dokuzunu, yüzde doksanı kapsıyor. Yani kunduracı göğsü dediğimiz göğsün orta bölgesinin çöküklüğü tüm e, göğüs deformitesi hastalarının yüzde doksanını kapsıyor. Ve bu kapsayan hastalık e, şöyle, e, erkeklerde daha sık dörde bir oranında, e, çocuklarda daha sık, e, bilhassa ufak e, çocuklarda büyüme yaşına kadar, ergenliğe kadar e, pek fazla dikkati çekmiyor. Fakat ergenlik döneminde kemik sistemimizin hızla büyüdüğü zaman e, bu çöküklük, göğsümüzdeki önden öne doğru çöküklük e, hem akciğerde nefes alıp vermemizi fazla engelliyor hem de kalbin üzerine de bası alarak kalp fonksiyonlarını da bozuyor. Bu nedenle ufak çocuklar büyüdükçe, şimdi şöyle hastalar geliyor bize, e, doktora gitmişler, Göğüs duvarı çökük. Ee, bakın solunum hastalıkları uzmanı olmasına rağmen ben teşhis koyduk, koyduğum bu hastaları bu konuda İstanbul'da dünya çapında ünlü bir arkadaşımız var. Ona yönlendiriyorum. Herkes kendini işi yaptığı zaman e, kendi yaptığı işte daha başarılı oluyor. Şimdi bana gelen hastalara göğüs çökük, işte kunduracı göğsü olmuş, pectus excavatum olmuş e, bir hasta. Hep demişler ki doktor arkadaşlar merak etmeyin büyüyünce bu geçecek demişler ama tam tersine olmuş. E bilhassa çocuklar, erkek çocuklar büyüme çağına girdiklerinde bu çocuk, bu çöküklük diğer kemiklerin ve göğüs duvarı kosta yani kaburgalarında hızla büyümesiyle bu içeri çöküklük dramatik bir şekilde aniden kısa aylar içinde artarak e, kalbe ve e, akciğere baskılayarak restriktif tipte solunum bozukluğuna neden oluyor. Şimdi gelişmesinde birçok e, ayrıntı var ama bu ayrıntılar halkı ilgilendirmiyor. Bizim derdimiz şu, böyle göğüs çöküklüğü olan hastaları e, büyüme yaşına kadar uygun tedavi ettirmenizi e, öneriyorum. Dediğim gibi hem akciğeri hem kalp fonksiyonlarını bozuyor. Bir de günümüzde bilhassa çocuklarda daha büyüme yaşına girmeden çok yeni tedavi metotları var. Mesela pompalar çıktı, korseler çıktı. Bu çökük olan yeri dışarıdan emerek dışarıya doğru çeken aletler çıktı. Çok basit olarak bilhassa çocukluk çağında bu düzeltilebiliyor. Ama hasta büyüdüğü zaman bu çöküklük kalbi malbi baskıladığı zaman, akciğeri baskıladığı zaman kemikler de geliştiği için, kıkırdak miktarı da azaldığı için daha çok cerrahi ameliyat yöntemlerine başvurmak gerekebiliyor. Onun için mutlaka fotoğraflarda da gördüğünüz gibi sizin çocuğunuzda böyle göğsünüzün ortasında içeriye doğru çökük bir yer varsa bunu normal çocuk doktorunun çözeceği bir şey değil. Bu konunun pro, profesyonellerine başvurarak nasıl e, bu çocuğu tedavi ettiririz diye bilgi alın, yönlendirme alın. Mutlaka küçük çocukken e, yapacak çok şey var. Büyüdüğümüz zaman da yapacak şey var ama bu sefer işlemlerin yükü artıyor. Yani niye ufak yollu hastalığı tedavi etmek varken e, çok büyük ameliyatlara girelim? E, neymiş? Bugün e, göğüs duvarı deformitelerinden, kunduracı göğsünden bahsettik. Bir dahaki videomuzda da daha nadir görülen ama yine solunum fonksiyonlarını bozan e, güvercin e, göğsü deformitesinden bahsedeceğim. E, Pectus carinatum bilimsel adı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.